Merhabalar, bugün sizlerle birlikte çikolatalı, kadayıflı muhallebi yapıyoruz. Yapımı çok kolay, pratik. Sıcak havalarda serin serin, lezzetli, güzel, soğuk bir şekilde yiyebileceğiniz güzel bir tatlı. Hafif bir tatlı. İçerisinde bolca çikolata var. Kadayıf, çıtır çıtır kadayıflarımız var. Yapımı kolay, pratik. Günlerde, pikniklerde çocuklarınıza, herkese yapıp yedirebileceğiniz güzel bir tatlı. Yapımına başlayalım. üç kaşık kakaomuz var. bir su bardağı şekerimiz var. Güzelce karıştırıyoruz. Bir kaşık nişasta koyuyoruz. Daha ocağa almadan önce güzelce kuru malzemeleri ilk önce karıştırıyoruz. Daha sonrasında sütünü ilave edeceğiz ve ocağa alacağız. Porsiyonluk da yapabilirsiniz. üç kaşık un kullanıyoruz toplamda. Porsiyonluk yaptım ben. İsterseniz bir tepsiye de yapabilirsiniz. Bir tepsiye döküp dilimleye de, dilimleyip de servis de yapabilirsiniz. Yapımı kolay, pratik, lezzetli, çıtır çıtır, cevizli. İsterseniz fındık, badem, fıstık, istediğiniz kuru yemişi de koyabilirsiniz. bir litre süt ilave ediyoruz. Az malzemeyle güzel, lezzetli bir tatlı elde ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz topaklanmasın diye. Daha sonrasında ocağa alıp karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Ceylan gözü olana kadar karıştırdıktan sonra ocaktan alıyoruz. İçerisine bir kaşık tereyağı ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Akışkan, güzel bir kıvamda olması gerekiyor. Tereyağı parlaklık veriyor, lezzet veriyor, tat veriyor. Güzel bir lezzet katıyor. Karıştırmaya devam. İsterseniz blenderla da karıştırabilirsiniz. İçerisine çikolata parçacıkları ilave ediyoruz. Toplamda yüz gram çikolata ilave ettim ben. İsterseniz bitter çikolata, isterseniz de çikolata, sütlü çikolata ilave edebilirsiniz. Ben bitter ilave ettim. Sıcakken çikolatanın erimesini, tereyağının erimesini sağlıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ne kadar karıştırdık o kadar akışkan ve güzel, kıvamı güzel olan bir tatlı elde ederiz. Tatlımız daha sonrasında bir paket vanilya ilave ediyoruz. Mis gibi koksun, güzel bir koku versin. Güzelce karıştırıyoruz. En son ilave ediyoruz ki kokusu güzel bir şekilde çıksın. Karıştırmaya devam.
Dibi tutmasın diye, topaklanmasın diye ocakta da sürekli karıştırdık. Tavamızın içerisine iki yüz gram kadar kadayıf alıyoruz. Ocağa koymadan önce içerisine iki yemek kaşığı kadar ceviz ilave ediyoruz. elli gram da tereyağı ilave ediyoruz. Yaklaşık elli gram, bir kaşıktan biraz fazla gibi. Bir su bardağı da şeker ilave ediyoruz. Bir su bardağından biraz az. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında ocakta karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Şeker eriyene kadar, görünmeyecek şekilde olana kadar, tereyağı da eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Ve kaplarımıza yarısını olacak şekilde yerleştiriyoruz kadayıflarımızı. Daha sonrasında muhallebimizi koyuyoruz. İsterseniz dondurma kaplarına, isterseniz kaselere, küçük kaselere koyup servis edebilirsiniz. Dondurma kaşığıyla koyuyorum ki her porsiyon eşit bir şekilde dağılsın. Daha sonrasında kadayıfın kalan kısmını yarısına ayırmıştık. Düzeltiyoruz üstünü. Daha sonra kadayıfları üzerine koyacağız ve soğumaya bırakacağız. Soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Kadayıflar çıtır çıtır güzel bir karamel lezzeti, güzel bir lezzet veriyor. Muhallebinin tadı zaten çok harika. Çikolatalı, çikolata sevenler, kadayıf sevenler. Dondurma kabına da yapabilirsiniz böyle. Yarısını ilave ediyoruz. Muhallebiyi koyup yapımı çok kolay, pratik, yapıp hemen soğunca yiyebilirsiniz. Sıcak havalarda iyi gider. Lezzetli, güzel. İsterseniz üzerine badem, fındık, fıstık daha da fazla ilave edebilirsiniz. Artık sizin damak tadınıza kalmış lezzetli, güzel bir tatlı. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Siz de yapın. Bu lezzetten siz de faydalanın. Afiyet olsun.